Merhaba arkadaşlar, bugünkü konumuz ünlülerin antrenman videolarında kullandıkları sahte ağırlıklar. Anlaşılmayacağını zannediyorlardı ama anlaşıldı. Arkadaşlar, internete konan videolardaki sahte ağırlıklar öyle bir hale geldi ki artık bazı kişiler kimin ağırlığı daha sahte diye neredeyse challenge yapacaklar. Daha doğrusu sahte ağırlık kullanmayanlar sahte ağırlık kullananların challenge'ını yapıyor. Çok enteresan bir hale geldi ortalık. Konuya Sylvester Stallone ile başlayacağım. Sylvester Stallone elinde iki tane 45 lbs'lik plakayla dizlerin üzerinden plakaları ileride tutarak ayağa kalktı ve bunu challenge haline getirdi. Sonrasında zaten anlaşıldı. Yani diğer insanlar denedikten sonra ve ağır çekimde izledikten sonra, tekrar tekrar izledikten sonra Sylvester Stallone'nin tuttuğu plakaların fake olduğu, sahte ağırlık olduğu anlaşıldı. Zaten çok belli oluyor. Bir de şu var. Sylvester Stallone artık 74 yaşında. 74 yaşında bir insanın yapabileceklerinin bir sınırı var. Tamam, belli bir fizikte gezebilir, yaşına göre iyi gözükebilir. Ancak dediğim gibi yapabileceklerinin bir sınırı var. Sonuçta 74 gerçekten az bir yaş değil. Ve bu konuyu Lalas Brothers ele alıyor ve teker teker denemeye başlıyor. Hangisi nasıl olur diye. Bu arada şimdi Lalas Brothers'a baktığınız zaman iki tane strongman tahminen 130 kilo civarındalar. Belki biraz daha fazlalardır. Yani onlara bazı şeyler gerçekten çok kolay geliyor ama onun dışında normal vücut geliştirmeciler deniyorlar. Sylvester Stallone'nin yaptığı aynı hareketi. Bir kişi bileğini sakatlıyor. Onun dışında Koç Greg deniyor. Koç Greg hiçbir şekilde yapamıyor. Ve birçok denemeden sonra zaten ağırlığın yere düşüşünden, plakaları tutuşundan Sylvester Stallone'nin kesinlikle sahte ağırlık kullandığına herkes karar veriyor. Bu arada birazdan Larry Wheels ve Bradley Martin'e de geleceğim. İkisinde de bir sahte ağırlık konusu söz konusu. Fakat ondan evvel Sylvester Stallone ile alakalı bir şey söylemek istiyorum. Sylvester Stallone neden dövme yaptırdığıyla alakalı bundan tam bir sene önce Franco Columbu'yu suçlamıştı. Franco Columbu bana özel ders veriyordu ve beni bir yarışmaya soktu. Gereksiz yere zorladı. Benim pektoral adelem yırtıldı ve pektoral adelesi yırtıldıktan sonra omuzumda ve göğsümde gereksiz damarlar çıkmaya başladı iyileştikten sonra demişti. Ben de aynen videoyu yapmıştım. Fakat sonrasında Franco Columbu'nun hayatını işlemiştim. Onları da hem tepeye koyuyorum hem videonun sonuna koyuyorum bu videoları da. Mutlaka izleyin. Franco Columbu meğerse doktormuş. Yani eski Mr. Olympia kendi sakatlanınca ve kendi sakatlığını düzeltecek doğru dürüst sporla alakalı doktor bulamayınca kendisi doktor oluyor ve o saatten sonra sporculara yardımcı oluyor. Birçok sporcuyu düzelemezsin, spora dönemezsin denen kişiyi spora döndürüyor. Şimdi böylesine idealist bir insan neden birini sakatlasın, bile bile sakatlasın? Şimdi burada çok büyük soru işaretleri var. Ve sonrasında araştırdığım zaman Sylvester Stallone'nin çekimler sırasında Sakatlandığı çıktı ortaya. 1985 yılında Rocky 4 çekimleri sırasında sakatlanmış ve sete ara verilmiş. Benim burada anlayamadığım neden Franco Columbu'ya böyle bir çamur attı, neden böyle bir şey söyledi, neden ortalığı karıştırdı? Gerçi Franco Columbu yaşamadığı için ona cevap verebilecek kimse yok. Karşısında muhatap yok. Arnold çok seviyordu Franco Columbu'yu. Arnold bir cevap verebilirdi ona. Arnold da bir şey söylemedi. Bilmiyorum, bu konuda gerçekten kafam karışık. Franco Columbu'nun böyle bir şey yapmayacağı çok açık bir şekilde ortada. Diğerlerine geçiyoruz. Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Şimdi Larry Wheels'in yaptığı pres hareketi, olimpik barla yaptığı pres hareketi, Lalas Brothers bu konuda gerçekten çekimser kalıyor. Diyorlar fake olabilir de olmayabilir de ama Larry Wheels gerçekten çok güçlü bir insan. Kabul ediyorum yani Larry Wheels gerçekten insan değil. Hakikaten çok kuvvetli. Özellikle de o düşük yağ oranıyla yani nasıl bu kadar hani yüklenebiliyor, nasıl bu kadar güçlü olabiliyor ben de anlamış değilim. Fakat bir fake kilo durumu var ortada. Ben şu anda kanıtları birleştirdiğim ve konuşulan konuları toparladığım zaman Larry Wheels'in %50 olarak fake kilo, %50 de fake olmayan kilo. Yani dediğim gibi Lalas Brothers çekimser kalıyor. Koç Greg de bilmiyorum diyor. Yani fake kilo da olabilir diyor, olmayabilir de. Yani fake kilo olsa bile diyor Larry Wheels gerçekten çok güçlü, kabul ediyorum diyor. Yani böyle fake'e falan çok ihtiyacı yok ama belki de diyor çok fazla izlenme almak için böyle bir şey yapmıştır diyor. Fakat Bradley Martin'e gelince Bradley Martin de aynısını yapıyor. Yani Larry Wheels'in yaptığı aynı pres hareketini yapıyor. Olimpik barla, iki tane olimpik bar elinde. Balansta tutması zaten gerçekten çok zor. Ve Bradley Martin'in zaten plakalar da bir değişik duruyor. Artı olarak kiloları verdiği zaman kiloları alan kişiler de çok rahat alıyorlar kiloları. Yani kiloyu tutan kişi daha evvel kiloyu ona verdiği için, o barı verdiği için onun ne kadar ağır olduğunu biliyor ve sonuçta destek vermek için yani tutma gereği bile duymuyor. Avuç içiyle destek vermeye çalışıyor. Çünkü psikolojik olarak biliyor orada ne kadar ağırlık olduğunu. Daha evvel o barı ona vermiş. Bu fake kilolar konusunda kimseyi savunmayacağım. Artık hakikaten tövbe ettim savunmaya. En son Lee Priest'i savunmuştum hatırlıyorsanız. Strict curl rekoruna gidiyor falan demiştik. Bir strict curl videoları atmıştı. Hani sonrasında onun da bütün kiloları fake çıktı. Sonuçta Lee Priest yani bize fake'in kralını yaptı Lee Priest. Neyse yapsın, canı sağ olsun. Önemli değil, Lee Priest sonuçta. Dev avcısı. Zamanın dev avcısı en azından. Ama kimseye vay olmaz kesinlikle fake kilo kullanmıyordur dememek lazım. Çünkü fenomenler ne yapıyorlar bilmiyoruz. İzlenmek için her bir şeyi yapabilirler. Bu konuda Koç Greg iki tane video yapmış. Koç Greg'in videolarını izlemenizi tavsiye ederim. Bayağı uzun uzun konuşuyor, uzun uzun yorumluyor, analizini yapıyor. Lalas Brothers'ın yaptığı hareketleri tek tek yorumluyor. Bu adamlar bunu yaptıysa o yapamaz, şu yapamaz. Yani bayağı güzel yorumlamış esasında. Gerçekten dediğim gibi tavsiye ederim. Hem Lalas Brothers'ın kanalının linkini aşağı açıklamalar bölümüne koyuyorum. Kaynakların bölümüne. Hem de Koç Greg'inkini de koyuyorum. Oraya da bakın. Bradley Martin'inkini de koyarım. Larry Wheels'inkini de koyarım. Dediğim gibi Franco Columbu'nun hayatını İzlemeyi unutmayın. Videonun sonuna koyuyorum onu da. Tekrardan söyleyeyim, benim videolarımda kullandığım kaynakları merak ediyorsanız her zaman açıklamalar bölümünde kaynaklarım diye bir bölüm açıyorum ve o bölüme mutlaka linklerini koyuyorum tüm kaynakların. Hani merak edenler oralardan da bakabilir, araştırabilir. Evet arkadaşlar, bu da böyleydi. Fake ağırlıklar çok uzatılacak bir video değil. Sosyal medya gerçekten çok enteresan. Her gördüğümüze, her duyduğumuza inanmamak lazım. Filtreden geçirmek lazım. Gerçek hayatla hiç alakası yok. Kendimizi fazla kaptırmanın alemi de yok bu sosyal medyaya. Konuyu eğlence olarak görüp devam etmek lazım. Çok fazla takılmamak gerekiyor sanırım. Evet, o zaman herkes kendine iyi baksın. Görüşürüz.